Metinciğim ne haber? <laughs> Metin benim kardeşim sayılır. Arkadaşlar bugün P C dükkanı olarak sizlere çok güzel bir içerik hazırladık. Bu içerikte mat bilgisayarla beraber hareket ediyoruz. Çok az sayılı ürünlerde flash indirim yapılacak. Bu indirim Mat Bilgisayar'ın matbilgisayar nokta store sayfasındaki YouTube indirimleri bölümünde yer alacak. YouTube videolarını özel sayılı üründe ciddi anlamda uygun fiyatlar verilecek. Bu uygun fiyatlar verilirken şöyle bir handikap yaşandığından dolayı satın alma seçenekleri arasında kredi kartı bulunmuyor. Çünkü kredi kartı e, kullandırılmak istediği zaman ödeme sağlayıcılar e, firmalardan belirli komisyon oranları alıyorlar. Bu komisyon oranları da son zamanlarda ciddi seviyede arttı. İçerisinden bu komisyon oranlarını da düşerek nakit fiyatta gerçekten Türkiye'de bulmanın imkansız olduğu, kampanya dönemlerinde dahi imkansız olduğu fiyatlardan flash ürünleri, yani gidip de işte satmayan, gidip de böyle stokları tüketmekte zorlanılan ürünleri değil, gerçekten insanların almak için her zaman tercih ettiği ürünler arasından size indirimli olarak bir grup ayarlayacağız. Bunu e, elimizden gelen sıklıkla yapacağız. Özellikle e, Türkiye'ye direkt pazarına verdiğimiz Lian Li ürünlerinde, Arctic ürünlerinde daha sık yapabileceğiz. Ama diğer bileşenlerde de yine elimizden geldiği kadar sizlerle indirimli ürünlerimizi paylaşacağız. Ürünlerin hepsi sıfır, kapalı kutu, alındığı tarihten itibaren adınıza faturalı ve Türkiye distribütör garantili ürünler olacak. Bundan dolayı da hiçbir endişeniz olmasın. Şimdi sizlere ürünleri tanıtayım. Evet, bu hafta neler var? Bu hafta en flash ürünümüz dokuz bin sekiz yüz X üç D arkadaşlar. Kutulu bir şekilde bu işlemciden iki adet indirimli olarak web sitesinde yer alacak. Hemen ardından sen fiyatları biliyordun. İstersen fiyat listesinde bir getir.
Hemen notumuza bakalım.
Getir. Bir taraftan da fiyatlarını söyleyelim ki. Web sitemizde E F T ile ne kadar satacağız?
yirmi iki bin iki yüz doksan dokuz T L'ye satacağız.
yirmi iki bin iki yüz doksan dokuz T L ile iddialı bir fiyattan iki adet sadece sizin olacak ve bir kişi sadece bir tane alabilir. Onu da söyleyeyim bu arada. Yani bütün ürünlerden sadece bir tane alabilir. Yani aynı kişi işte her birinden beşer tane hepsini alayım falan öyle bir şey yok. Bir kişi herhangi bir üründen bir tane, diğerlerini tekrar satın alamaz. Diğer ürünümüz dokuz bin dokuz yüz X üç D. Bu da tercih edilen işlemciler arasında.
Bunun fiyatını yirmi altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L.
Bunun fiyatını verelim Metin Bey. Bu da Türkiye'de şu anda bildiğim kadarıyla kutuları yirmi dokuz bin otuz bin T L seviyelerinde, yaklaşık olarak üç bin dört bin T L ucuza bunu sizlere temin edebileceğiniz şekilde ayarladık. Intel tarafında i dokuz on dört bin dokuz yüz K F var, iki adet. E, bu da bu da Penta bilgisayar garantili sıfır kapalı kutu ürünler.
Bunu kaçtan verebileceğiz?
on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den.
Evet, bunun da yanlış bilmiyorsam yirmi bin yirmi bir bin T L arasında bir fiyatı olması lazım.
Doğru.
Sadece bir adet olan bir işlemcimiz var. O da on dört bin dokuz yüz K. Az önceki F modeli K F, bu K modeli yine kapalı kutu sıfır Penta Türkiye garantili. Bunu ne kadardan verebileceğiz?
on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den.
Bunu da yirmi iki bin küsura gibi bulabileceğiniz en ucuz fiyatı olmalı.
Doğru.
Hemen sonrasında Intel'in yeni nesil işlemcileri var. Bunlar aslında tray değil ama bu şekilde geldiği için biz tray olarak değerlendirdik ve size, e, satarken de tray fiyatından baz aldık. Bunlar ne derseniz bunlar e, Intel'in en son nesil işlemcilerinden Intel Core Ultra dokuz iki yüz seksen beş K modeli. Bunu ne kadardan vereceğiz?
Bunu da yirmi dört bin beş yüz doksan dokuz T L demişiz.
yirmi dört bin beş yüz doksan dokuz. Bunun da kutulusunun otuz civarında olduğunu, kutusuzun da bu fiyattan en az iki bin lira daha yukarıda olduğunu biliyoruz.
Oldu, doğru.
Ve grubun son işlemcisine geçiyoruz. Benim bu işlemciler arasında ben birazcık render tarafında yer aldığım için bu işlemciler arasında tercihlerim bu ikisi arkadaşlar. Yani Intel alacaksam iki yüz seksen beş K, A M D alacaksamsa, Samsa, <laughs> A M D alacak olursam eğer A M D'nin burada dokuz bin dokuz yüz elli X'i var. Tray üstünde etiketi var, seri numarası yazıyor. Bu şekildeki tray işlemciler iki yıl garantili. Bunlar paralel ithalat yapan firmalardan değil, direkt distribütör garantili ürünler olduğunu tekrar söyleyeyim. dokuz bin dokuz yüz elli X işlemcisi içinse fiyatımız
Doğru. yirmi iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L.
yani yirmi üç bin T L'ye inanılmaz yüksek performanslı bir ürün bu. Yani bunun içinde iki tane dokuz bin yedi yüz X var diyebilirim size. Hani iki K, dört K oyuncuları için dokuz bin sekiz yüz X üç D'ye çok yönelmeye gerek yok. Bu işlemci iki K'da çok yakın, dört K'da birebir aynı performansı verecektir. Ve zaten işlemci olarak çok çekirdekten dolayı otuz iki çekirdek bir işlemci. Diğer işlemlerde oldukça rahatlatacak sizi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı farklı ürün. Hepsinden iki tane desek on iki, bir tanesi eksik, on bir tane ürün. Bir kişi sadece bir tanesinden bir tane alabilir. Herhangi birinden bir tane alabilir. Web sitemize yerleştireceğiz ve yaklaşık olarak hani bu ürünlerin bittikten sonra bu indirimler bitecek. Tabii ki web sitesinde benzer ürünlerde yine çok uygun fiyatları göreceksiniz. Yine Türkiye fiyatlarının çok çok altında. Bunun iki sebebi var. Dediğim gibi bir, birincisi bizim herhangi bir e, yüksek maliyetimiz yok. Yani biz online satış üstünden ilerlediğimiz için e, yol üstü bir mağaza, işte bir kira, işte onlarca yüzlerce performans, şey, özür dilerim, personel gibi bir derdimiz yok. Ayrıca e, biz e, hani bu ürünleri satarken mesela yüzde on kar, yüzde beş kar, yüzde üç kar birçok ürün için bize yeterli geliyor. Ayrıca dediğim gibi web sitesinde e, Eğer bir ödeme aracı kullansaydık, ben açık konuşacağım. Yani alabildiğim en uygun e, kredi kartı tek çekim ve yedi gün parayı bekletmeli iki nokta doksan dokuz, yani yüzde üç komisyonla çekim yapıyorlar. O da tek çekim, taksitle yüzde onları falan geçiyor. Tek çekim olduğu için e, yani yüzde üç daha uyguna veririm, E F T ile satarım diye düşündüm. Onun için bu şekilde uygun fiyata bu ürünleri web sitemize yerleştirdik. Peki bizim fiyatlar uygun diye düşünüyorum. Sen de müşteriyle de direkt ilgileniyorsun. Mesela aldığın tepkilerden bir tanesini bana söyler misin? Hani uygun fiyat adam arıyor, ne diyor sana mesela?
Dolandırıcı mısınız diyor.
Evet.
Net olarak ilk bunu söylüyorlar. Dolandırıcı mısınız? Yeriniz nerede? İlk olarak bunu soruyorlar.
Biz zaten Amazon, N on bir hepsi burada da satıyorduk.
Tabii.
Komisyon oranlarının yüksek ve vade süresinin aşırı uzun olmasından dolayı. Yani şunu açıklıkla söyleyeyim. Bazı e, pazar yerleri öyle bir komisyon alıyor ki inanın bizim karımızdan fazla. Yani adam diyor ki yüzde on komisyon alırım senden. Bu ürünün toplam bedelinde, yani siz yüz liralık bir ürün sattığınız zaman sizin hesabınıza doksan lira para yatırırım diyor. yüzde on yani ürün bedelinden değil, yani ürünün satış fiyatından. Yani siz bu ürünü yetmiş liraya aldığınızı varsayalım ya da seksene, yüze sattığınız zaman hesaba doksan yatıyor. Siz on lira kazanıyorsunuz, o on lira. Yani yüzde yirmi karla sattığınızda size ortak oluyor. Artı sizin kendi dükkan gideriniz, atıyorum işte mali giderleriniz var, diğer giderleriniz var. Yani bunların da üstüne ekliyorsunuz sonuçta bunları. Hani onları da almadan ortak oluyor. Aslında o yüzde on komisyon realde yüzde on iki falana geliyor. E siz de ister istemez belirli bir yerden sonra hani ben bunları büyütmek için mi çalışıyorum mantığına bürünüyorsunuz. Ve bazı satış kanallarının bir de paranızı hani otuz gün, otuz beş gün sonra yirmi sekiz iş günü, yirmi dört iş günü gibi absürt zamanlarda yatırıyorlar. E, takdir edersiniz ki Türkiye'de bir aylık paranın belirli bir devalüasyon karşısında erimesi var. E, devalüasyon demeyeyim de enflasyon karşısında erimesi var. Çünkü reel açıklanan enflasyon rakamlarına baktığınızda yani aylık yüzde dört civarında, beş civarında enflasyondan bir kaybınız var. Yani hem yüzde beş enflasyondan kaybediyorsunuz, hem yüksek bir komisyon veriyorsunuz. Ondan sonra ne oluyor? Siz bu giderleri karşılayamayıp ürünün fiyatına yansıttığınız zaman müşteri kaybediyor. Yani bu olmasın. Bu olmasın. Elimizden geldiği kadar artık kanalın fazla takipçisi yok. beş bin civarı bir takipçisi var. Yarın belki on bin oluruz, yirmi bin, otuz bin oluruz. Hani bugün burada bunlar kalmayacak. Yani eğer istediğim gibi giderse satışlar, anakartını ilk düşünmüştük.
Evet, anakartı düşünün.
Yani anakart grubumuz var. Bir elimizde işte beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on tane falan bir hali hazırda indirime sokabileceğimiz anakartlar Asus markası altındaki anakartlar.
O satalım.
A M D platformu, bir tane de Intel platformu var. Bunları da birkaç gün sonra aynı şekilde e, video üstünden hani hem kanal büyüsün hem kanala ilgi artsın hem de insanlar uygun fiyatlı ürünlere kavuşsun diye. Hemen ardından e, ekran kartlarına gireceğiz. Ekran kartlarında da çok bir seçenek yok, açık konuşayım yani. Bir tane beş bin seksen var, dört tane de beş bin doksan var. Yani hep üst gruba hitap ediyor. beş bin altmış Ti'de bir tane var.
Bir tane var.
Ama o da sekiz gigabayt Asus'un bir kartı.
sekiz gigabayt.
Hani bunları da aynı şekilde e, sizlerle buluştular. Zaten şu anda o web sitesinde indirimli rakamları görüyorsunuz. Hani ondan biraz daha indirimli olacak işte videoya özel. Ha, tabii bu süre içerisinde atıyorum elimizde indirimde bir tane anakart var. Yani indirimdeki anakartlardan biri var. O satıldı. O zaman o indirimi onu dahil edemeyiz. Ama biz elimizden geleni yapacağız. Güç kaynakları konusunda çok iddialıyız. bin watt Lian Li'nin Edge ve Lian Li'nin Gold ve Platinum serisi güç kaynakları var. Bunlardan bir miktar adetli olacak. Bunları size uygun fiyattan sunacağız. Yine Lian Li'nin sıvı soğutmaları, Lian Li'nin işte özel fanları, sonrasında Arctic, e, Arctic'in sıvı soğutmaları, Lian Li'nin kasaları, bunları size dönem içerisinde zaman zaman indirimli fiyatlardan, zaten indirimli olan fiyatların üstüne bir ekstra indirim yaparak sizlerle buluşturacağız. Videonun alt kısmına ürünlerin linklerini koyuyorum arkadaşlar. Dediğim gibi e, kredi kartlarında hani biri gelir bize işte size yüzde bir komisyon veriyorum, yüzde işte sıfır beş veriyorum, o büyük firmalara yaptıkları gibi bindelerle falan komisyonlar verirse biz o zaman kredi kartı seçeneğini de ekleriz.
Evet, sponsorlarımızı bekliyoruz bu konuda.
<laughs> Şu anda <laughs> şu anda öyle bir e, oran yok.
<laughs>
Bizim online satış pazar yerlerinde de satışımız var. Atıyorum işte diyorum en çok Amazon'da ürünümüz var. Hani oradan zaten kredi kartına taksit yaptığı ürünleri taksitle alabilirsiniz. Trendyol'da da satış yapıyoruz. Trendyol'da altı taksit var. Fiyatlar orada biraz yüksek. Onun sebebi Trendyol'un komisyon oranının Amazon'dan daha fazla olması. Yani bir yerde doku, atıyorum on bin liraya satıyorum Amazon'da. İşte hep Trendyol'da on bin sekiz yüz lira olabiliyor. Çünkü biri yüzde beş alıyor. Aynı şeye diğeri yüzde on komisyon istiyor. O aradaki yüzde beş beş yüz lira yapıyor. Onu mecbur eklemek zorunda kalıyoruz. Çünkü zaten dediğim gibi kar marjımız çok yok. Çünkü masrafımız da çok yok. Yani diyorum biz bugün beş milyonluk bir e, iş yapsak bir yılda, e, onun içinden bir milyon kazansa Allah bereket versin diyoruz. Çünkü bizim hani o bir milyonu e, direkt cebimize gidiyor. Diğer tarafta atıyorum büyük bir mağazamız olsa ciddi bir kira vereceğiz. Tabii ki bizim bir mağazamız var. Mağazamız yok değil ama hani çok böyle adını duyurabileceğin, işte İstanbul lokasyonu için konuşuyorum.
Ana işlek noktalarda işte yüz elli metrekare, iki yüz metrekare dükkan, beş altı tane çalışan, ışık mışık. Şimdi sen bu tarz giderlerin tamamını ürüne yansıtacaksın. Ürünü yüze aldın, yüz ona satsan o on lira diğer giderlere yazacaksın. Biz o diğer giderleri onda değil de ikiye kadar düşürmeye çalışmışız. Zaten insanlar bu ayakkabı değil ki hani alsın baksın denesin etsin, öyle bir şey yok. O işte on dört bin dokuz yüz K F nedir internette şudur, bu da aynısı gelecek. Ondan dolayı online satış zaten en büyük mağaza. Yani en büyük mağaza kapının önüne açtığınız bir yer değil. Milyonlarca insanların insanın sirküle olduğu internet siteleri aslında çok büyük mağazalar. Biz oradan satış yapıyoruz. Dediğim gibi bundan sonraki videolarımızı muhakkak takip edin. Kanalımıza abone olun ki indirimli videolar da sizin önünüze düşsün. Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.